Enstitünün aletlerini çaldıkları yetmedi. Bir de beni tehdit ettiler Yavuz Bey. Bir sürü arkadaşımız da şahit bu duruma. Yani bizim bu arkadaşlarla çalışmamız mümkün değil efendim.
Çalışmazsan çalışma lan. Senden iş isteyen mi oldu?
Amcaoğlu bırak Taner konuşsun ya.
Şimdi Yavuz Bey bu arkadaş olanları çarpıtarak anlatıyor. Yani statü kaybetmekten mi korkuyor nedir anlamadık ama biz geldiğimizden beri bize mobbing uyguluyor. Ya biz her şeyden önce hiçbir şey çalmadık, çalmayız da zaten böyle bir şey yapmayız. Acil bir iş için lazım oldu o aletler. İşimizi de halledince zaten parasını geri ödeyecektik. Bu kadar yani. Hayır zaten siz demediniz mi? Ağla gelip kendiniz söylediniz gelin burada rahat rahat çalışın diye.
Yalan söylüyorlar Yavuz Bey. Bana inanmıyorsanız ekip arkadaşlarımızla da konuşabilirsiniz. Onlar doğruyu söyleyeceklerdir size.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Buyurun Aziz Hocam. Bağlıyorum hocam. Bu olanlardan Azize Hocam'a da bahsettim. Canlı bağlanmak istedim.
Nasılsınız çocuklar? İyi misiniz?
Vallahi Azize Hanım, yani olanlardan haberiniz varmış herhalde. Nasıl olalım işte durumlar ortada.
Biliyorum gençler. Duydum, çok üzüldüm. Yavuzcuğum, herkes duysun diye bağlanıyorum. Ben bu yaşananları asla kabul etmiyorum. Ben bu çocuklara asla karışılmayacak, onların önüne her imkan sunulacak demedim mi?
Ee.
Ben size onları üzün, eziyet edin diye mi emanet ettim?
Haklısınız hocam. Ufak bir yanlış anlaşılma oldu galiba. Fakat size söz veriyorum, bir daha asla aynı şey olmayacak.
Çok sevinirim. Ben her koşulda bu gençlerin arkasındayım. Nasıl rahat çalışırlarsa öyle çalışsınlar. Olmadı, yeni bir departman açarsınız, orada çalışırlar. Aksi takdirde ben ortaklığımı bir kez daha gözden geçirmek zorunda kalacağım.
Peki hocam.
İyi günler size.
Nasıl yani şimdi? Azize Hanım bu enstitünün ortaklarından biri mi?
Haberiniz yok muydu?
Yok.
Burayı Azize Hanım kurdu. Azize Hanım kurucu ortağımız.
Görüyor musun?
Belliydi ama kadının hali.
Ya.